Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri'nin potansiyeli var ama bir o kadar da eksiği var. Akıllardaki soru ise ilk sezon yedi yüz on beş milyon dolara değecek mi? Pek de değmemiş gibi gözüküyor. Bence on ve bir puanları görmezden gelirsek daha gerçekçi bir sonuca ulaşırız. Çünkü bana kalırsa her iki puan da dizinin ilk iki bölümüne yakışmıyor. Bence dizi ne muhteşem başladı ne de berbat ötesi başladı. Peki dizi gerçekten dedikleri kadar kötü mü başladı yoksa iyi mi? Gelin birinci ve ikinci bölümü sahne sahne artılarıyla eksileriyle inceleyelim. Birinci bölümde açılış Galadriel'in Valinor'daki yani ölümsüz topraklardaki çocukluğuyla başlıyor. Galadriel ve abisi Finrod'u konuşurken görüyoruz. Peter Jackson'ın üçlemesine o kadar alışmışım ki buradaki elflerin kısa saç kesimini biraz garipsedim. O da zamanla oturur diye düşünüyorum. Elflerde uzun saçı tercih ederim ama çok da mühim bir mesele değil. Ardından tıpkı Peter Jackson'ın üçlemesinin başlangıcı gibi Galadriel diziye bir giriş konuşması yapıyor ve Valinor'un iki önemli ağacını, Ak Ağaç Telperion'u ve Altın Ağaç Laurelin'i görüyoruz. Silmarillion'da da anlatıldığı gibi bu iki ağacın Morgoth tarafından yok edildiği bizlere anlatılıyor. Daha doğrusu örümceklerin atası olan Ungoliant'ın yardımıyla bu ağaçları yok ediyor. Daha sonra birçok elfin Valinor'u terk ettiği ve Orta Dünya'ya yelken açtığını, aynı zamanda Orta Dünya'daki savaşları izliyoruz. Buralar gayet güzel anlatılmış, yalnız hızlı geçiştirilmiş. Teliften dolayı çoğu şeyi es geçmek zorunda kalmışlar. Ama açıkçası ben burada Feanor'u ve Silmariller'i de görmek isterdim. Çünkü kitapları okuyanlar varsa bilir. Silmariller Feanor tarafından yapılmış değerli mücevherler. Bu mücevherleri Morgoth çalınca Feanor ve oğulları Silmarilleri geri alacaklarına dair yemin ediyorlar. Bu hedefleri üzerine birçok elf ile birlikte Valinor'u terk ediyorlar. Sauron'u gördüğümüz bir sahne de var. Bu sahnenin en heyecanlandığım sahnelerden biri olduğunu söyleyebilirim. Daha sonra Finrod'un bedenindeki pençe izlerini görüyoruz. Aslında bu Beren'i kurttan korumaya çalışırken ölümcül derecede yaralanmasına ve kendisinin inşa ettiği Tol-in-Gaurhoth'ta ölümüne dair bir gönderme. Galadriel ise kardeşinin ölümü üzerine Sauron'dan intikam almaya karar veriyor ve Sauron'un peşine düşüyor. Hiç alışık olmadığımız bir savaşçı Galadriel figürüyle karşılaşıyoruz. Bazı kaynaklara bakarsak Galadriel asla savaşmaz, o bir savaşçı değil diyemeyiz. Tolkien, Catherine Findley'e göndermiş olduğu üç yüz kırk sekiz numaralı mektubunda Galadriel'in gençken Amazon tavırlı olduğunu ve atletik başarılara katılırken saçlarını taç gibi bağladığını yazmış. Tabi bu demek değil ki Galadriel elinde kılıcıyla orduya katılıp savaşacak biri. Orta Dünya'da geçen birçok savaşta da bulunmamıştır kendisi. Yalnız elflerin Valinor'dan Orta Dünya'ya yolculuklarında gıcırdayan buzul olarak bilinen çoğu elfin öldüğü tehlikeli Helcaraxë'den geçip hayatta kalan elflerden biridir. Hatta amcası Fingolfin liderliğinde Helcaraxë'den Orta Dünya'ya varmış elflerin Orklarla savaştığı Lammoth Savaşı'nda da bulunmuştur. Ama Lammoth Savaşı'nda savaşıp savaşmadığı belirtilmemiş. Başka bir örnek vermek gerekirsek, Yüzük Savaşı sonrası Kuyu Torman'ın efendisi Thranduil ve Lorien Lady'si Galadriel tarafından yönetilen Sauron'un kalesi Dol Guldur'a bir saldırı düzenleniyor. Daha sonra Galadriel sahip olduğu güçle Dol Guldur'un duvarlarını yıkıyor. Tabi bu da büyü gücü ile alakalı. Yani Galadriel savaşamaz diye bir şey yok. Gayet savaşır ama ihtiyaç olduğu zamanlarda savaşır. Ki kılıca da ihtiyacı olduğunu sanmıyorum. Bilgelik onun en büyük gücü zaten. En azından kitaplara ve kaynaklara baktığımızda o şekilde gözüküyor. İşte ben Sauron'u bulup onunla savaşacağım, abimin intikamını alacağım şeklinde kesinlikle değil. Bu daha çok karakter bakımından Witcher evreninden Ciri olmuş ne yazık ki. Bu Galadriel gibi bilge ve yüce bir elfe yakışmıyor bence. Tabii amaçları Galadriel'i başlarda toy gibi gösterip daha sonradan bizim üçüncü çağda bildiğimiz bilge Galadriel'e dönüştürmekse olabilir. Neden olmasın? O zaman karakter gelişimi daha önemli bir yer edinir. Burada da senaristlere çok büyük bir iş düşüyor. Açıkçası senaristlerin bazı kararlarından pek memnun değilim ki buna ileride değineceğim. Sauron'un izini arayan Galadriel'in ve onun emrindeki elflerin yolları önceden orkların toplanmış olduğu eski bir kale ile kesişiyor. İçerisinde ise bir kar trolü ile savaşmak zorunda kalıyorlar. Kar trolünün tasarımı gayet iyiydi. Yalnız Galadriel'in tek başına kar trolünü birkaç hamlede indirmesi biraz fazla kolaya kaçmak olmuş. Biraz estetik bir dövüş sunmak istemişler. Bu hoşuma gitti ama buradaki mücadeleyi daha uzun tutup elflerin yardımlaşarak beraber bu kar trolünü yenmesini isterdim. Ayrıca emrindeki elflerin Galadriel'e karşı çıkması da biraz rahatsız ediciydi. Yani siz kimsiniz de yüce Galadriel'e karşı gelebiliyorsunuz? Gelelim Harfoot'lara. Kitapta ikinci çağda onlara dair bir şey yok ama eğlenceli hallerinin ortama uyduklarını düşünüyorum. Peter Jackson'ın Hobbitler için kullandığı komedi unsuru burada da Harfoot'lar için kullanılmış. Nori ve Papi karakterlerini sevdim. Hikayenin ilerleyişine nasıl bir katkı sağlayacaklar merak ediyorum. Daha sonra Lindon'da Elrond ile Galadriel'in yeniden buluşmasını izliyoruz. Burada kısa saçlarına rağmen Elrond'u Galadriel'e göre daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Kişilik bakımından bence Galadriel'e göre daha bilge. Normalde tam tersi olması gerekirdi. Yani Galadriel'in ileride Elrond'un kayınvalidesi olacağını düşündüğümüzde bu kulağa biraz garip geliyor. Harfoot'lara geri döndüğümüzde Nori'nin kişiliği hakkında biraz daha bilgi ediniyoruz. Dışarıda olup bitenleri merak eden Nori bu dizinin Bilbo'su olabilirmiş gibi geliyor. Lindon'a geri dönüyoruz ve Gil-galad liderliğinde bir tören düzenleniyor. Bu görselliği çok sevdim. Adeta bir tablo gibi ama E yani bunun bir aması var ne yazık ki. Elflere giydirdikleri şu zırhlar çok kötü. Siz beğendiniz mi bilmiyorum ama özellikle şu omuzlara takılanlarla boyna uzayan zırh bölmeleri çok komik gözüküyor. Anlamadığım şey şu: Gil-galad bir Valar mı da bu törendeki elflere Valinor'a gidebileceklerinin garantisini verebiliyor? Normalde insanların çağı başlaması üzerine elfler kendi isteğiyle Valinor'a dönüyor. O yüzden bu sahne tamamen konu dışı. Bu sahnelerde de Eru Uluvatar çocuklarının gelmiş geçmiş en güzeli olan Lúthien'in ve Beren ile Lúthien'e yardımcı olmuş av köpeği Huan'ın heykelini görüyoruz. Bu da güzel bir gönderme olmuş. Ben şahsen dizideki diyalogların sanatsal ve şiirsel oluşunu beğendim. Sadece Galadriel'in kılıcım olmadan ben kim olurum lafı beni rahatsız etti. Bunu da hala toy oluşuna bağlıyorum. Galadriel'in gençlik zamanlarında evet gururlu bir kişiliği var. Üçüncü çağa doğru ise bu gurur daha çok bilgeliğe yaklaşmaya başlıyor. Umarım buradaki amaçları da karakterin zamanla olgunlaşmasını göstermektir. Elrond'un daha toy olacağı söylenmişti ama ben Elrond'un kişiliğini gayet beğendim. Galadriel'de göremediğimiz bilgeliği konuşmalarıyla onda daha rahat görebiliyoruz. İnsanların sahnesine geldiğimizde sonunda Arondir'le karşılaşıyoruz. En çok tartışma yaratan karakterlerden biri kendisi. Burada siyahmış, beyazmış onu konuşmayacağım. Zaten Tolkien'in Orta Dünya evreni bir İngiliz mitolojisi üzerine yazılmış bir eser. Kitaplara tamamen sadık kalırsak zaten İngiliz dışında kimseyi oynatmamak lazım. Tabii ben onunla ilgilenmiyorum. Beni daha çok ilgilendiren karakterin özü, kişiliği ve evrenin bütünlüğüne yakışıp yakışmayacağı. Akrobatik hareketleriyle yeni Legolas'ımız olacak kendisi. Bu sahneleri merakla beklemekteyim. Single Mother Bronwyn ile olan aşkı da hikaye içerisinde işleyecekler. Şimdilik yavaş yavaş yakınlaşmaları, romantizm sahnelerini fazla uzun tutmamaları iyi olmuş. Umarım aralarındaki ilişkiyi daha sağlam kurmaya devam ederler. Bu aşkın trajik bitmesi evrene daha uygun olacağını düşünüyorum. Tıpkı Galadriel'in kardeşi Aegnor ile insan Andreth'in aşkı gibi. Tabii bu artık Amazon'a kalmış. Gil-galad ile Elrond'un Galadriel üzerine konuşmalarının ardından ikinci çağın en önemli elflerinden biri olan Usta Demirci Celebrimbor tanıtılıyor. İleride kendisinin güç yüzüklerini yaparken görmeyi merakla bekliyorum doğrusu. Galadriel'in ve elflerin Valinor'a yaklaştığı bu sahne gerçekten çok etkileyiciydi. Elflerin Valinor'un ışığı tarafından mest edilişi güzel aktarılmış. Valinor'un iki ağacının ışığını gören eski elflerden biri olan Galadriel ise intikamından vazgeçememesinden ve Orta Dünya'da yarım kalan işlerinden dolayı Valinor'a gitmeyi reddediyor. Normalde Galadriel'in temel motivasyonu Orta Dünya'ya yerleşip kendi krallığını kurmak ama dizide sırf abisinin intikamını almak için Orta Dünya'ya geri dönmeye karar veriyor ve okyanusa atlıyor. Evet, ilk iki bölüm içerisinde izlediğim en saçma ve mantıksız kısım burasıydı. Valinor neresi, Orta Dünya neresi de Galadriel gibi yüce bir elf yüzerek Orta Dünya'ya varabileceğini düşünüyor. Galadriel'in geri dönmesi gerekiyor. Evet, buna hemfikiriz. Ama bu şekilde olmamalıydı. Evrenin dışına çıkacağız, farklı olaylar ekleyeceğiz, evrendeki boşlukları dolduracağız. Tamam, ben buna karşı değilim zaten. Adaptasyonlarda böyle şeyler olur. Peter Jackson'ın filmleri bile kitapların tıpatıp aynısı değildi. Ama biraz özenli mi olsak şu senaryoyu yazarken? Küçük mantık hataları affedilebilir. Sonuçta bu bir fantastik dizi. Ama bu okyanusa atlayıp Orta Dünya'ya dönme düşüncesi fazla göze batıyor. Onun yerine şöyle yapabilirlerdi. Burada elfleri Valinor'a iki gemiyle gelirken görebilirdik. Galadriel geri dönmesi gerektiğini fark edince de diğerlerini bir gemide bırakırken diğer gemiyi de bir şekilde çalıp Orta Dünya'ya geri yola koyulabilirdi. Bu gemiyle de denizde Halbrand ve dostlarıyla karşılaşabilirdi. Tam bu sırada deniz canavarı gelip onlara saldırabilirdi. Bir takım aksiyonlar izleyebilirdik vesaire. Yani iki dakikada uydurduğumuz bu tür varyasyonlar bile Galadriel'in okyanusa atlamasından daha mantıklı bence. Daha sonra da bu gizemli mi gizemli meteor adamın inişine şahit oluyoruz. Herkes gibi ben de kim olduğunu çok merak ediyorum. Umarım beş Istari'den biri falan değildir. Çünkü beş Istari, yani Gandalf'ın da dahil olduğu beş büyücü üçüncü çağda halkları Sauron'a karşı örgütlemek için Valar tarafından gönderiliyor ve onları ilk gri limanlarda görmemiz lazım. Amazon'un kendi yaratmış olduğu bir Istari de olabilir, bilemiyorum. Bekleyip göreceğiz. İkinci bölüme gelecek olursak, ilk defa Yüzüklerin Efendisi üçlemelerindeki müzikleriyle tanınan Howard Shore tarafından bestelenmiş giriş müziğini de duymuş oluyoruz. Müzikte Howard Shore'un dokunuşu olunca müzik çok majestik oluyor. Giriş müziğini beğendim. Zaman Çarkı'nın giriş müziğinden bin kat daha iyi. Bizim Harfoot'ların Meteor Man ile karşılaştığı bir sahnede Nori alevle kaplı kratere düşüyor ama kraterin sıcak olmadığını söylüyor. Acaba bu Meteor adam bir Istari değil de Sauron'un kendisi mi? Çünkü dizinin ilk bölümünde Galadriel ile askerlerinin girmiş olduğu kötülüğün kol gezdiği kalede meşalelerin sıcaklıklarını hissetmemişlerdi. Bu meteor adamın kötü bir karakter olma ihtimali var. Eregion'a geldiğimizde Celebrimbor, Feanor'un Silmarilleri yaptığı büyük başarısından bahsediyor ve kendisinin de büyük şeyler başarmak istediğini görüyoruz. Güçlü bir demir ocağını barındıran bir kule inşa etmesi için Elrond'dan yardım istiyor. Bilindiği gibi ileride Sauron, hediyelerin efendisi Annatar suretinde Eregionlu elfleri kandırıp onlara güç yüzüklerini dövdürecek. Daha sonra Elrond ile Celebrimbor Khazad-dûm'a varıyorlar. Nasıl vardıklarını tartışmayacağım. Sadece yakınlarda bir yerde Eregionlu elf birliklerinin olduğunu varsayacağım. Sanırım benim en sevdiklerim Khazad-dûm ve cücelerin sahneleri oldu. Khazad-dûm'a ve atmosferine bayıldım. Burada kullanılan müzikler de çok iyiydi. Kadın cüceleri sakallı olmayacak diye düşünüyorduk ama erkeklerinki kadar olmasa da Durin'in eşi Disa'nın da sakallı olduğunu görüyoruz. Nori ile Meteor Adam'a gelecek olursak Meteor Adam'ın bağırışındaki sahne akla yine Gandalf'ı getirmiyor değil. Olmasını da pek istemiyorum. Galadriel'e döndüğümüzde Galadriel denizde yüzerken Halbrand ve dostları ile karşılaşıyor. Ardından bir deniz canavarı onlara saldırıyor ve Halbrand ile Galadriel bir yaşam mücadelesi vermeye başlıyorlar. Bu deniz mücadelesinde aralarında olmasından korktum. Herhangi bir yakınlaşma, aşk vesaire olmadı ve umarım asla öyle bir şey olmaz. Durin ve Elrond'un karşılıklı diyaloglarını sevdim. yirmi yılın ölümsüz bir elf için hiçbir şey ifade etmediğine ama bizim gibi ölümlüler için çok büyük bir anlamı olduğuna dikkat çekmişler. Burası hoşuma gitti. Daha sonra Elrond'un Durin'in karısı Disa ve çocuklarıyla tanışması da oldukça eğlenceli sahneler barındırıyordu. Arondir orklar tarafından yakalanıyor ve Bronwyn eve döndüğünde oğlu Theo'yu saklanırken buluyor. Evlerine girmiş olan bir orkla mücadelelerini izliyoruz ve bence anne oğul savunması güzel bir aksiyon sahnesi barındırıyordu. Halbrand'ın Galadriel'i kurtardığı sahneyi pek sevdiğimi söyleyemem. Ne yazık ki şimdilik Galadriel'in macerasına ön yargıyla yaklaşıyorum. Umarım ilerleyen bölümlerde bu ön yargılarımı kırarlar. Çünkü bu dizinin mükemmel olmasını engelleyen tek engel Galadriel'in kurgusu. Ateş böceklerinin olduğu sahnede Stranger'ın ateş böceklerine Gandalf gibi fısıldadığını görüyoruz. Ardından ise ateş böcekleri ölüyor. Bu karakterin kötü mü yoksa iyi mi olduğu konusu hala bir bilmece. Prens Durin babası ile Elrond'un güvenilir olup olmadığı hakkında konuşuyorlar ve Durin'in babası hoşuma giden şu sözleri söylüyor.
Elrond is a friend. I trust him.
There can be no trust between hammer and rock. Eventually one or the other must surely break.
Bence gayet güzel bir replik. Daha sonra Khazad-dûm cücelerinin büyük olasılıkla Mitril'i diğer halklardan gizlediğini öğreniyoruz. Theo'ya geldiğimizde Sauron'un sembolüyle işaretlenmiş kılıç Theo'nun kanını kendisine doğru çekiyor. Burası ilginç ve farklı bir detay olmuş. Acaba Theo Nazgul mu diye çok fazla teori etrafta dönüyor. Öyle olması için önce bir kral olması gerekiyor. Çünkü Sauron tarafından insan krallara verilmiş dokuz yüzük tek yüzüğün egemenliği altına girince bu krallar da Nazgul yani kara süvariler, diğer adıyla yüzük tayfları olarak anılmaya başlanıyor. Bir diğer teori de Halbrand'ın Nazgul olacağı yönünde. Merak ettiğim şeylerden biri acaba Halbrand Theo'nun babası olabilir mi? Çünkü orklar tarafından yok edilen yerden geldiğini biliyoruz. Ayrıca kendisi gelmiş olduğu yerin bir kralı olmadığını söylemişti. İleride kendi yerinin kralı olabilir mi acaba diye düşünüyorum. Belki bu şekilde Halbrand'ın kendisi veya Theo yüzük tayflarından birine dönüşebilir. Halbrand ile Galadriel baygın bir şekilde bir gemiye yaklaşıyor ve muhtemelen Elendil onları fark ediyor. Son ittifak savaşında tek yüzüğü Sauron'un elinden kesip alan Isildur'un Babası olan Elendil'i bir sonraki bölümde görmeyi iple çekiyorum.
Orta Dünya evrenini orta seviyelerde bilen ve film uyarlamalarının kaynaklara yüzde yüz uyamayacaklarının farkında biri olarak birinci ve ikinci bölüm için ilk izlenimlerim şunlar.
Yönetmenliği, çekimleri ve sinematografiyi beğendim. Oyuncular gayet iyi bir iş çıkarmışlar. Görsellik harika. Yani bir zahmet, o kadar para harcamışsın. Belki bazı kostümler ve saç tasarımları daha iyi olabilirdi. Müzikler konusunda Bear McCreary gerçekten çok iyi bir iş çıkarmış. Galadriel'in müziği fena değil. Sadece kulağa biraz fazla dramatik geliyor. Sauron'un ve Khazad-dûm'un müziği ise efsane olmuş.
Senaryo ise önceden belirtmiş olduğum gibi en sıkıntılı yer burası.
Bir eserin kalbidir senaryo. O yüzden umarım ileride toparlarlar. Bunu yapabilecek potansiyeli var bu dizinin.
Umudumu henüz kaybetmedim. Daha doğrusu kaybetmemeye çalışıyorum.
Galadriel'in yavaş da olsa karakterinin bilgelik yolunda gelişmesini görmek istiyorum. Galadriel için olmazsa olmaz Celeborn'u görememek de beni çok üzüyor. İleride onu da görmeyi diliyorum. Diziler filmlere göre daha yavaş gelişir. Dizinin bir sezonuna bir film dersek bir filmin daha on beş yirmi dakikasını falan izlemiş olduk.
O yüzden diziye iyi veya kötü demek için henüz çok erken.
Puanlamak için de çok erken ama benim için şimdilik yuvarlarsam yedi bandında gidiyor. Fena değil ama koskoca Orta Dünya evreni daha iyilerine layık olmalıydı.
Dediğim gibi güç yüzüklerinin potansiyeli var ama bir o kadar da eksiği var. En azından şimdilik.
Dizi yukarılara da çıkabilir, aşağılara da inebilir. Amazon bizim için neler planlıyor? İleriki bölümlerde bunu göreceğiz. Siz dizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Umutlu musunuz? Hala umudunuz var mı? Yoksa onu da mı elinizden <laughs> aldılar? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.